Herkese selamlar. İsim tamlamalarıyla alakalı bir soruyla karşınızdayım. Aşağıdakilerin hangisinde tamlayanla tamlananı yer değiştirilmiş bir isim tamlaması vardır? Yani ben bir belirtili isim tamlaması arıyorum ve tamlayanla tamlanan yer değiştirsin diyor. Bakalım. Suçunu örtbas etmek için uğraşıyordu çocukların. Çocukların suçu şeklinde yer değiştiren bir belirtili isim tamlaması A seçeneğinde görüyorum. Masanın başı derken değiştirme yok. Oturmak, masanın başında oturmak için oturmak bana göre değildi şeklinde ifadem var. Yer değiştirmemiş, sıkıntıdan kurtulmak için kitap okumaya başladım. Burada bir isim tamlamam yok zaten. Asansör boşluğuna dikkat edin diye bir yazı asılmış. Asansör boşluğu bir isim tamlaması fakat türü belirtisiz. Burada yer değiştirme zaten olamaz. Salkım söğüdün yaprakları dereye birer birer düşüyordu. Yine yer değiştiren bir isim tamlamam burada yoktur. Fakat A seçeneğinde çocukların suçu olacaktır. Cevap A seçeneği.